Bağ evinden hepinize selamlar. Fasulyelerim çok güzel olmuşlar. Şimdi toplamaya başlayacağım. Sizlere de şu zerafeti göstermek istiyorum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Fasulye toplamaya başlayalım. Şu görüntüyü sizlere göstereceğim. Aman Allah'ım. Şu görüntü muhteşem. Şöyle sarı fasulye topluyorum. Şöyle birlikte toplayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hava da çok sıcak. Fasulye toplamaya devam. Bu fasulyeden güzel bir turşu yapacağım. Nefis olur bunun turşusu. İsterseniz böyle fasulyeniz varsa güneşte de kurutabilirsiniz. Güneşte kurusu da çok güzel oluyor. Kışın kavuruyorsunuz. Bol soğanla üzerine yumurta kırıp nefis bir yemek oluyor. Geçen sene ben biraz kurutmuştum. Çok az bir şey denemek için çok güzel oldu. Bu sene de e, olursa kurutmaya devam edeceğim. Bunlar da boncuk ayşe. Şöyle taneli oluyor boncuk ayşe, çok lezzetli oluyor. Bunların da üzerinde bayağı bir dökmeye başlamışlar bunlar da. Bunlar da yavaş yavaş olanları toplayacağım. Gördüğünüz gibi şu güzellikler, zerafet süper. Bunlar boncuk ayşe hepsi. Şöyle taneli fasulye çok lezzetli oluyor. Bunlar e, en pahalı fasulye pazarda. Böyle gücümüzün yettiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştık. Allah verdi çok şükür. Şimdi de toplamaya çalışıyoruz yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi fasulyelerim bu şekilde. Şöyle sizlere mısırlarımı da göstereyim. Mısırlarım da harika oldu. Şu güzelliğe bakın. Süt mısırı.
Fasülye toplamaya devam. Önce şu sarı fasulyeleri bitireyim. Daha sonra Ayşe kadın, Boncuk Ayşe, onlara geçeceğim. Önce sarıları bitirelim. Şu güzellikler. Evet arkadaşlar, şöyle fasulyelerimi, yeşil fasulyeleri toplamaya başladım. Şöyle gördüğünüz gibi bunların da olanlarını toplamaya devam edeceğim. Güzel bir turşu yapacağım. Fasulye turşusu. Kışa hazırlık. Turşu da tarifini de sizlerle paylaşacağım. Daha önce kanalımda paylaşmıştım ama tekrar paylaşmak istiyorum. Göremeyenler için tekrar bir daha paylaşacağım. Şöyle dalından taze taze, çıtır çıtır Giresun yöresine ait fasulye turşusu. Kavurması da kışın çok güzel oluyor. Şu güzelliğe bakın. Fasulyenin güzelliğine. Evet arkadaşlar, şöyle birkaç tane de salatalıklarım olmuş. Onları da toplayacağım. Güzelliklere bakın arkadaşlar. Şunu koparmayacağım. Bir gün daha buradayım. Onun son gider, giderken almak istiyorum. Evet arkadaşlar. Olan salatalıklarımı, kabaklarımı, yeşil fasulyemi topladım. Allah bereket versin. İyilen daha var. Bir yere bırakar mısın hayatım? İşte turşuluk fasulyelerim hazır. Şöyle boncuk Ayşe. Altta da sarı fasulyelerimi topladım. Hepsi tamam. Bu tarz videolarımı görmek isterseniz abone ol tuşuna basmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.